Ayşegül, biraz konuşalım mı?
Tabii tabii. Gelin oturun.
Dün babam buraya geldi. Bir şeyler söyledi. Canım çok sıkıldı.
Ne gibi?
Galiba kötü bir şey yapacak.
Evet, öyle bir ihtimal var. Ama siz bilmeseniz daha iyi.
Sence gitsem, konuşsam vazgeçer mi?
Benden bile vazgeçti. Gerisini siz düşünün.
Sema, biz böyle konuşmamıştık. Ben bu işte yokum.
Bu aile senelerdir böyle ayakta duruyor Mete.
Bilmiyorum Sema. Ama bu çok fazla. Sürekli cinayetler işlenecek, biz de bunların üstünü mü örteceğiz? Ben bu suçun ortağı olamam.
Bak biliyorum bu çok zor. Ama bana yardım etmek zorundasın.
Sema, bak benim biraz düşünmem lazım. Belki buradan gitmek en iyisi.
Ne oldu? Ayşegül'den hoşlanıyordun, o yüzden mi kabul ettin teklifimi? Şimdi baktın umut yok, gidiyorsun öyle mi?
Hayır.
E ne o zaman?
Sema, ben Bahri Bey'i seviyorum. Ama hayatımı hapishanede geçirmekten emin değilim. Hepsi bu kadar.
Sen tekrar düşün. Biz sonra yine konuşalım seninle.
Daha iyisin değil mi?
Dibe vurmanın en iyi yanı ne biliyor musun? Düşecek yerin kalmıyor. <laughs> Mecburen ayağa kalkıyorsun.
İyi, bunu duyduğuma sevindim. Bak Begüm, ben elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Bunu bil, tamam mı?
Sinan tekrar benimle kalacak.
Onu bir geçelim de.
Asla ama asla oğlumu sana bırakmayacağım.
Allah Allah.
Ayşegül'le de görüşmeyecek.
Bak başladık yine. Başlamayalım. Begüm. Bir oturur musun şuraya bir dakika? Begüm.
Pes etmeyeceğim Poyraz. Konu kapanmıştır.
Begüm, sen daha bu sabaha kadar kliniklerde kalıyordun. Ben sana oğlumu nasıl bırakayım? Aklın alıyor mu senin?
Zor günler geçiriyordum ya. Geçiremez miyim?
Begüm, bak beni delirtme. Elimden bir kaza çıkacak, beni delirtme.
İmdat! Bırakın beni! Bırakın beni! Bırak! İmdat! İmdat!
Ya tamam! Ne yapıyorsun Begüm? Senle oturup insan gibi konuşan da kabahat. Sinan'ı sana veremem. Bu haldeyken Sinan'ı sana veremem Begüm. İyileştiğin falan yok senin. Hala aynısın. İyileştiğin falan yok. Şimdi belaya sokacak benim ya. Şimdi belaya sokacak benim ya. Hepsi manyak bunların ya.
Begüm Hanım iyi misiniz?
Özlem yardım et bana.
Eyvah, dudağınız kanıyor. Begüm Hanım ne oldu size böyle?
Vurdu bana. Şahitsin vurdu.
Poyraz Bey kafayı yedi iyice. Ne yapacağız? Gidip bir pamuk falan bir şeyler getireyim.
Daha yeni başlıyoruz Poyraz'cığım.
İlaçlara devam. Korkacak bir şey yok.
Teşekkürler doktor hanım.
İyi olacaksın, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkürler doktor hanım.
Görüşürüz.
İyi günler.
Bay bay.
Bye Bay bay.
Bay bay. Bay bay. Efendim Sema.
Alo Ayşegül. Nasılsın?
Ne olsun işte. Tutunmaya çalışıyoruz.
Baban çok üzgün.
Eminim öyledir.
Ayşegül bak, ben konuşacağım babanla.
Hı. Sema?
Baba, biliyorum sen de çok üzgünsün.
Ayşegül bir seçim yaptı. Sonucuna da katlanacak. Duymayayım bir daha. Kırarım kalbini.
Nasıl isterseniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.